Asistokrat'a hoş geldin futbol sever. Fenerbahçe yıllardır şampiyonluktan, kupalardan uzak. Taraftarlar yıllardır kupa yüzü görmüyordu ve sabırlar taşmak üzereyken Jorge Jesus önderliğinde gelen Ziraat Türkiye Kupası zaferi yüzlerde tebessüm, yüreklerde ise gelecek sezon için umut oldu. Yönetimin ağır sıkıntılı günleri ardından gelen bu kupa loser yakıştırmasını bir nevi sonlandırmış oldu. Fenerbahçe ölüm kalım maçlarında kaybeder algısının son bulması için bir ışık oldu bu zafer. Fenerbahçe asırlık kulüp. Türkiye'nin en köklü kulüplerinden biridir ve başarılara alışkın bir kulüptür. Yıllardır çekilen sancıların travması da ağır yaşandı haliyle. Aslında bakılırsa şöyle bir dönem Fenerbahçe'nin geçmişi incelense ne kadar köklü ve başarılarla dolu bir kulüp olduğu anlaşılır. Ziraat Türkiye Kupası biraz olsun azımsansa da Fenerbahçe'nin bu buhran havasını ortadan kaldırması transfer sezonuna daha pozitif girmesi için önemli. 5. turda İstanbulspor'u 3-1 mağlup ederek Türkiye Kupası serüvenine başlayan Fenerbahçe son 16 turunda ise Çaykur Rizespor'u 2-1 mağlup etti. Ardından Kayserispor'la oynanan maçta 4-1 gibi farklı bir skorla bir üst tura yükselen Fenerbahçe iki ayaklı yarı final karşılaşmasında deplasmanda Sivas'la berabere kalsa da kendi evinde 3-0 yenip finale yükselmeyi başardı. Finalde ise Başakşehir'le kesişen Sarı Lacivertliler 2-0 gibi bir skor ve net bir oyunla kupanın kazananı oldu. Böylelikle üzerindeki ölüm kalım maçlarını kaybeder algısını yitirdi. Uzun bir maratonu geride bıraktı Sarı Lacivertliler. Ligde 34 maça, Avrupa Arenası'nda 14 maça, kupada ise 6 maça çıktılar. Toplam 54 maça çıktı ve bir hayli yorucu, uzun bir serüveni geride bıraktılar. Başarısız demek çok acımasızca olacaktır. Evet, belki ligde yapılan hatalar göz ardı edilemez fakat Avrupa Arenası'nda yalnızca bir maçta mağlup oldular. Mağlup oldukları seviye ise Avrupa Ligi şampiyonluğunu göğüsledi. Kendi evinde ise Sevilla'yı 1-0 yenip harika bir futbol izlettiler futbol severlere. Türkiye'yi Avrupa'da en iyi şekilde temsil eden Sarı Lacivertli takıma teşekkür ederiz. Şimdi ise yeni bir sezon başlıyor. Transferleriyle, teknik adam tercihleriyle heyecanlı bir yaz dönemi bekliyor Fenerbahçelileri. Asistokrat'ta bütün gelişmeleri takip edebilirsiniz. Türkiye Kupası'nın ardından basın toplantısında Fenerbahçe'nin ayrıldığını açıklayan Jesus, senelerdir herhangi bir kupa kazanamayan Fenerbahçe'ye bir kupa bırakarak Fenerbahçe'den ayrıldı. Fenerbahçe'nin zafer gecesinde kupanın kazanılmasından daha çok Jesus'un vedası ve yerine gelebilmesi muhtemel teknik adamlar konuşuldu. Bu teknik adamların videosuna kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmasının ardından ise Adana Demirspor Avrupa Arenası'nda boy gösterecek. Adana Demirspor Fenerbahçe içerik tebrik ve teşekkür fotoğrafı paylaştı. Ziraat Türkiye Kupası'nın kazanılmasının ardından Fenerbahçeliler yıllardır hasret kaldığı kutlamaları yaptı. Enerjilerini biraz olsun atmış oldu. Sizce bu sezon Fenerbahçe başarılı mıydı, başarısız mıydı? Lütfen yorumlarda belirtin. En güncel futbol Asistokrat'ta. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.